Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bir önceki eğitimimizde, dersimizde FTP servisini, sunucusunu nasıl hacklediğimizi görmüştük. Eski kullanılan bir versiyon sayesinde bunu internet ortamında açık kaynaklarda araştırarak ve MSF konsolunu kullanarak, yani Metasploit Framework'ü kullanarak karşı makinemizi hackleyip karşı cihazımıza ulaşmıştık. İlk hacklememizi yapmıştık. Bu eğitimimizde ise sırayla yine 22 portunda çalışan SSH servisini ve 23 portunda çalışan Telnet servisi arasındaki farkı göreceğiz. Bir önceki dersimizde ya da iki önceki dersimizde Nmap sonucunu analiz ederken söylemiştik. Telnet'in niye güvensiz, unsecure olduğunu, SSH'in de niye güvenli olduğunu arkadaşlar burada yine uygulamalı olarak görme şansımız olacak. Size burada birkaç tane arkadaşlar sonuç göstermek istiyorum. Ben şöyle hack telnet port 23 diye bir arama yaptım Google'da ve karşıma çıkan ilk iki sonucu burada sizlere açtım. Bakın arkadaşlar, burada telnet ile alakalı biraz büyütelim. Telnet is a network protocol that gives users a unsecure way to access a computer over a network. Yani unsecure olduğunu burada zaten arkadaşlar ne yapıyor? Tanımlıyor tanımını yaparken. Yani bu servisi kullanıyorsanız bunun güvensiz olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir başka burada tanımada baktığımızda yine Telnet'i yine şöyle büyütelim sonucumuzu. Telnet'in şurada tanımını yaparken ne diyor? Unencrypted and therefore insecure protocol. Yani şifrelenmemiş ve güvensiz bir protokolden, hatta onun yerine ne diyor? We recommended to use SSH. Yani SSH'i kullanmanızı tavsiye ederiz diyor Telnet yerine. Bir şifreli bir protokol olması yüzünden SSH'i tavsiye ederiz diyor. Yani Telnet'in burada güvensiz olduğunu kaynaklarda belirtiyor zaten. Şimdi nasıl güvensiz olduğunu belirteceğiz arkadaşlar. Oraya geçmeden önce örneğin bir sızma testi gerçekleştiriyorsunuz ya da bir test yapıyorsunuz. Eğer o da Telnet servisinin 23 portunda ya da başka bir portta açık olduğunu görürseniz hemen müşteriniz ya da sızma testi hizmeti verdiğiniz firmayı Telnet konusunda uyarmanız gerekir. Bunu da söyleyelim. En alta inelim arkadaşlar. Burada bir Ctrl L deyip burayı temizleyelim. Bir Wireshark'ı çalıştıracağım arkadaşlar. Wireshark hakkında daha önce konuşmuştuk ve uygulamasını da yapmıştık. Wireshark neydi? Paket yakalama uygulaması. Yani bizim network'ümüzdeki bütün paketlere ne yapıyor arkadaşlar? Yakalıyor. Biz de bunlar hakkında güvenli, güvensiz diye incelemeler yapabiliyorduk ya da kim hangi adrese gitmiş, hangi adresten istek gelmiş gibi bilgileri burada görebiliyorduk. Ethernet sıfırdayım ve çift tıkladığımda paketler ne oluyor arkadaşlar? Buraya düşmeye başlıyor. Ben bridge adaptörde olduğum için kendi cihazımın bağlantıları da burada ne oluyor? Buraya düşüyor arkadaşlar. Bu çalışırken tekrardan ben terminal ekranıma geliyorum. Bu burada çalışsın. Yan tarafta bir terminal ekranı daha açtım. Burada arkadaşlar telnet diyorum ve 192.168.1.35. Yanlış yapmayalım. Hemen Metasploitable 2 makinemin IP'sine de kontrol edeyim arkadaşlar buradan. Bakın ifconfig çalıştırmışım. Burada da 35 olduğunu görüyorum. 1.35. O zaman doğru. Enter dediğimde arkadaşlar bakın bana ne yaptı? Metasploitable 2 makineme ulaşmam için bir arayüz sundu ve login diyor. Login girerken neydi arkadaşlar? Msf admin. Tekrar çıkacağım. Geri tuşu çalışmıyor. Tekrardan bağlandım. Msf admin diyorum. Msf admin. Enter dedim. Tekrardan msf admin diyorum. Burada i'ye basmamız gerekiyor. İ tanımlı olduğu için. Şu an ne oldu arkadaşlar? Who am I çalıştırayım bir tane. Ve msf admin olduğumu burada görüyorum. Yani şu an telnet servisiyle Metasploitable 2 makineme ne yaptım? Giriş sağlamış oldum. Yani bunu başka bir cihazla gerçekleştirebilirdi. Yine başka bir cihazda Metasploitable 2 makinesine ulaştığında ne olurdu? Burada Wireshark üzerinde aynı network'ü dinlediğimiz için ulaşabilirdik bu sonuca. Telnet diyorum. Enter dediğimde bakın bana telnet paketini herhangi birisini arkadaşlar burada üzerine durup hangisi olduğuna fark etmez, bakmıyorum bile. Sağ tıklıyorum. Dikkat ediyoruz. Follow diyorum. Yani takip et. TCP stream. TCP stream'e tıkladığımda bakın biraz önce terminal ekranında açtığımda karşıma gelen bilgiler ne oldu? Burada çıktı. Ve Metasploitable login kısmına girdiğim msfadmin, yani hem login hem password'ü aynı satıra koymuşlar. İki kez gördüğünüz gibi iki kez basılmış ki ama ben bir kez basmıştım. Yani burada bu telnet servisiyle Metasploitable 2 makinesine bağlanırken girdiğimiz kullanıcı bilgilerini burada düştüğünü görüyoruz. Yani unsecure bir protokol olduğu için burada verileri ne yapıyor arkadaşlar? Şifrelemiyor. Yani bu ortadaki adam saldırısında hatırlıyorsanız ARP spoof'ta ortadaki adam ne yapıyordu? Ortaya konumlandığında bu Wireshark'ta da ortada konumlandığı için ne yapıyordu? Diğer bağlantıları görebiliyordu ve güvensiz bir bağlantı üzerinden bağlanmaya çalıştığı için Metasploitable 2'ye buraya ne yapıyorum? Kullanıcı adı ve şifre bilgilerini görebiliyorum. Bunu kapatalım arkadaşlar. Şimdi Telnet'te bilgileri görebildiğimizi uygulama olarak gördük. Şimdi burayı da temizleyelim. Bu bilgiler buradan akmaya devam etsin. Tekrardan ben ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı tekrar temizleyelim. Yanlış yere bastık sanırım.
Tekrardan terminal ekranıma geldim. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bu sefer de SSH bağlantısını güvenli dediğim, güvenli olduğunu kastettiğim, iddia ettiğim SSH bağlantısıyla bu sefer karşı makineye bağlanmak istiyorum. Bu başka bir cihazdan da olabilirdi. Şu an biz uygulama yaptığımız için kendi cihazımızdan bağlanıyoruz. 192 168 1.35 diyorum. Enter dediğimde evet, bize böyle bir hata verdi. Evet, bunu da hemen çözümünü size göstereceğim arkadaşlar. Msfadmin. Evet. Bu şekilde yazdığımızda arkadaşlar sorun veriyor. Bir muhtemelen dosyalarda bir eksiklik var. O yüzden şu komutu ekleyerek SSH ile alakalı bir de muhtemelen bir yüklemesinde bir sıkıntı var. Daha önceki yüklememlerde. Bu sizde hata vermemiş olabilir çalıştırdığınızda. Verdiyse ve bu uyarıyı verdiyse bu komutu yazarak buraya arkadaşlar direkt yine deneyebilirsiniz. Enter dedim arkadaşlar. Bakın işte bir bağlanmak istiyor musun? İşte fingerprint diyor. Parmak izi bırakmak ister misin? Yes dedim. Password istiyor. Password'e ne yazıyorum arkadaşlar? Msf admin yazıyorum. Enter dediğimde bakın tekrar yine ne yaptım? Msf admin Metasploitable 2'ye tekrardan whoami çalıştırıyorum burada. Yine msf admin olduğumu görüyorum. Bu sefer de ne yaptım? SSH servisiyle karşı makineye ulaştım. Tekrardan Wireshark'a geliyorum. Bu sefer burada SSH portunu dinlediğimi, yani takip etmek istediğimi söylüyorum arkadaşlar. Bakın burada ne oldu? 35'ten 53 ya da 53'ten 35'te yine hangisi olduğu fark etmez. Bir tanesini yakalıyorum. Follow diyorum ve TCP stream dediğimde bakın arkadaşlar karşıma anlamsız, gelişi güzel ya da şifrelenmiş ifadelerin geldiğini ne oluyor arkadaşlar görüyorum. Biraz önce MSF admin'i direkt giriş bilgilerini gördüğüm ekran yerine SSH ile bağlandığımda ne yapıyor burada bana? Şifrelenmiş bir algoritmayla bana cevap veriyor. Bu sonuç böyle karşıma çıkıyor. Yani SSH'in de böylece ne olduğunu arkadaşlar güvenli olduğunu böylece görmüş olduk. İşte SSH ile Telnet arasındaki fark da böyle arkadaşlar. Biri güvensiz, tamamen bilgileri dinleyen biri, Wireshark'la dinleyen biri yakalayabilir ortadaki adam. Ama SSH ile bağlandığımızda ne arkadaşlar? Böyle bir şey söz konusu değil. Bu dersimizde de SSH ile Telnet arasındaki güvenlik farkını uygulama olarak da görmüş olduk. Buradan da çıkabiliriz exit diye. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere arkadaşlar.